Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Yani fazla oynuyordum hem de. Yani sandıklar falan gittikten sonra oyunu saldım. Yani şimdi de bir sandığa benzer bir şey geldi dediler de ne bileyim yıldız falan dediler. Maç kazanıyorsun ne bileyim yıldızlarla. İşte göreceğiz işte onları. Neymiş ne değilmiş. Kupamızı da bir böyle göstereyim. 7641 kupamız var. Bu benim ikinci hesabım. İlk bir tane hesabım vardı. Sildikten sonra ne bileyim Gmail kapandı galiba, bir şeyler oldu. İlki de bu arkadaşlar. 17.000 kupayım. Pek de çok savaşçı yok yani. Şuna bakın. Neyse. Evet arkadaşlar. Lou'yu bir biz 15 rütbe yapalım. Bir hadi bir maçımıza bir geçelim. Evet açılıyor açılıyor. İlk maçımızı oynuyoruz şu an. Tomar 753. Vay. Şanslı bir isim o. Ama bir şey çıkmıyor. Hadi lan bir eğer win alırsak o hediye şeyinden verecek. İsmini unuttum şimdi, yıldız bilmem ne bileyim neydi. Burada birisi var.
You want ice with that?
Ha orada. Jackie varmış, Jackie. Yakınına girseydim var ya.
Y'all be loving the sour apples flavor.
Orada bir tane sandık kırıldı.
Woo! Gosh golly.
Oo. Bir dakika bir dakika. Tera'ya bakar mısınız? Sinirlenmiş Tera. Kameradan dolayı şu an göremiyorum arkadaşlar. Orada biri vardı galiba. Evet biri varmış. Tutturdum tam da. Ultimi sona saklıyorum. Ay olmadı bir dakika. Hop. Ay hay hay hay. Ya don internet.
Y'all be loving the sour apples flavor.
Ultimi kullanmayacağım. Ha, onlar orada.
I got the sauce.
Hayır ya. Kaçıncı bitirdim?
Kazandım galiba. Evet evet kazandım. İşte arkadaşlar bundan bahsediyorum. Ender, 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 Ender. Açalım. Bir şey mi geliyor? Ay senin bizde ne arar o şans? Bir şey gelecekmiş. Neyse. Moral bozmuyoruz arkadaşlar. İkinci maça doğru geçiyoruz. Moral bozmak yok. Bu arada arkama da bayrağı astım. Başka odadaydı o bayrak. Ne bileyim getireyim asayım dedim işte.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Çok güzel bir görüntüsü var ha.
You want ice with that?
Al kırmızı bayrağı. Aa, bul var burada. Bir tanesi değdi sadece. Elma enerji taşlarını almalıyız. Önemli onlar. Aa, burada da bul var.
Feel the freeze!
Uzak mesafe atamıyor. Oha. Of na ay tıkıldım. Tıkıldım diye kısıldım. Ya bu da El Primo. Ne oldu lan, tuzağıma mı düştün? Koşma koşma, biliyordum onun yapacağını. Hayır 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 hayır. Nere ne yapıyor? O bu ne alaka? Bir dakika bir dakika.
Feel the freeze!
Al bayrak. Aa bu ultisi var. Bir dakika. Ya abi. Şimdi ne yapacağım bakalım? Buradan mı geçeceğim? Öleceksin ama. Bir dakika. Atabilir miyim bunu ben buradan? Aa, ulti bitti.
You want ice with that?
Ultime güveniyordum. Neyse bunu ben burada böyle bir şekilde alacağım. Aa, ultisini atacak. Hay senin.
I got the sauce.
Ultiyi de boşuna kullanmış oldum. Ya bir kaçma. Hay senin ben.
I'll be right back.
Tövbe estağfurullah ya. Oynamayı unutmuşum. Ama kazandık yine.
Frosty!
Şey vermedi o. Galiba 2-3 maç oynayınca veriyor. Bu arada Brawl Pass yükseldi birazcık. Bunu da al. Evet arkadaşlar. Louis'i biz 15 yaptık mı ya? Yaptık galiba.
Try a bliss ball, y'all.
Neyse. Bul var o. Bu sandıkları topla.
Hadi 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 hadi. Ya Bull geliyor. Hayır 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 hayır. Niye öyle bir şey yaptım ben? Niye öyle bir şey yaptım? Ya harbi gerizekalıyım ya. Niye öyle bir şey yaptım şu an ben? Harbiden mal gibi oynuyorum. Oynamayı unutmuşum. Eskiden çok iyi oynardım.
Uncle Lou is here for you.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Bunun da mermisi yarım saate doluyor. Ne yapacağız? Mortis, Mortis. Hadi Mortis. Dur buradan bir atlayayım. Ya da atlamayacağım. Orada Griff var. Onu öldürmek. Oh, Frank. Frank sıkıntı. Onu yakınına girersek bizi
You want ice with that?
yaşatmaz. Griff kilini çalacağım. Bir dakika. O ultisi var Frank'in.
Have a bliss ball.
Baseball. Ha vurdum. Ha Frank Frank Frank. Frank alacağım. Alamadım. İkisini de aldım. 7 yüküm var arkadaşlar. Aa, baz. Koy bunu koy. Ultiyi kullan. Ya ultiyi basıyorum basıyorum. Mal gibi donmuş orada.
Try a bliss ball, y'all.
Arkadaşlar galiba Emzi'yi aldık. Ve arkadaşlar Emzi'yi çıkardık.
I'm only here for the trophies.
Emzim yoktu benim. Gözüme ne oldu benim? Emzim yoktu. Yeni destansçı savaşçı açıldı. Aa, şimdi buradan hangisini seçsem? Bence Frank seçeceğim. Seç. Frank'i seçeceğim, evet. Frank B'den daha güçlü. Evet, tek savaşlaşma. Hesaplaşma pardon. Savaşlaşma ne? Edgar'a baksana lan. Robin'e benziyor aynı.
Ball, y'all.
Beyaz gözlü. El Primo var şu tarafta. Aa, Edgar geliyor. Lan. Kırmana yardım ettim. Mal. Buraya gel. Sen de kill kazanmama yardım et. Herobrine. Lan bu ultisi dolarsa bunun var ya beni gebertir bu. En iyisi kaçmak. Burada birisi mi vardı az önce? Hayır yokmuş. Burada olabilir birisi. Kafa atıyorum. Aa burada var.
Have a bliss ball.
Neydi o?
I am a creature of the night.
Hayır, hayır ya. Ya Edgar mıydı?
Şu an bana gerizekalı diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Haklısınız. Onu benim oraya gitmemem lazımdı ama. Ama gerizekalı gibi gittim. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Louis'i 15 yaptık arkadaşlar. Gelecek bölüm hangi karakterle oynayalım onu da yazarsınız. Emzi, Emzi, Emzi. Nasıl vurdu o kadar? Aa, Süper Ender. Ender. Süper Ender. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi hadi. Karakter. Deme ya, benim şansıma ne diyeyim ya. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyorum. Eğer daha fazla Brawl Stars ama adam gibi oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Bir savaşçımı da yükselteyim. Poco'yu yükselttik. Bir tane de Brawl Pass şey var. Açtık onda. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.